Yeniden birlikteyiz değerli izleyiciler. Canlı yayınımız tüm hızıyla devam ediyor. Bu özel günde Dünya Çiftçiler Günü özel yayını ve tabii ki sektöre değer katan, sektör için birbirinden önemli isimleri sizlerle buluşturuyoruz. Şimdi tabii tarım evet önemli, üretim olmazsa olmaz önemli ama üretimin yapılabilmesi için ziraat mühendisleri de çok ama çok önemli bir rol oynuyor. E, biz de istedik ki bu e, özel günde Ziraat Mühendisleri Odası'nın da görüşünü alalım. Ziraat Mühendisleri Odası Yönetim Kurulu Başkanı Baki Remzi SUİÇMEZ şu an karşımızda. Baki Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Taner Bey. Ee, çiftçilerimizin on dört Mayıs Dünya Çiftçiler Günü kutlu olsun. Kutlamanın yanında sorgulama günü, çözüm önerilerine tartışma günü. Olabildiğince gün boyu yayınınızı izlemeye çalıştım. Ee, bu anlamda bizim odamıza çiftçimizi bilimle, toprağı bilimle buluşturan ziraat mühendislerine, aynı zamanda üretici çiftçi olan ziraat mühendislerine de söz hakkı verdiğiniz için size, AGRO T V ailesine, emeği geçen herkese teşekkürlerimizi sunuyor. Selam, sevgi, saygılarımızı iletiyoruz.
Çok teşekkür ediyorum Baki Bey. Tabii sizler e, üretim için, bu ülke tarımı için, bu ülke toprakları için çok kıymetlisiniz. E, şimdi Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözü var. Türkiye'nin gerçek sahibi ve efendisi gerçek üretici olan köylüdür diyor. Ne dersiniz Baki Bey? Gerçekten e, içinde bulunduğumuz dönemde e, bu ülkenin gerçek sahibi sizce üreticiler mi?
Şimdi e, birçok konuğumuza sorduğunuz soruya e, Dünya Çiftçiler Günü ne anlam ifade ediyor şeklinde girip bunu e, ülkemize bağlamak gerekirse, dünyanın en eski mesleği, hiçbir zaman önemini kaybetmeyecek, belki de en son kalacak mesleği olan çiftçilik, üretimin, emeğin gücünü, insanlığı doyuran, insanlığın geleceğini sağlayan bir meslek.
Evet.
Saman kılıçtan üstündür diyen, aynı zamanda üreten çiftçi milletin efendisidir diyen, ülkemizin e, kurtuluş ve kurtuluş aşamasında tarım politikalarının da özünü çizen, ilkel bir tarımsal yapıdan güçlü bir tarımsal yapıya, tarım üstünden güçlü bir tarımsal sanayiye varmamızı sağlayan, pek çok kamu kurumunu kuran, Tarım Bakanlığı'nı ilk defa Tarım Bakanlığı adıyla Ziraat Vekaleti olarak kuran, Bütün bunları yapmak için bin dokuz yüz yirmi yedi yılında genel tarım sayımını yapan, bunu şunun için söylüyorum, ülkemizde son tarım sayımı iki bin birde yapıldı.
Evet.
Biz ülkemizin arazi varlığını, çiftçi sayısını, ortalama işletme büyüklüklerini bilmiyoruz. Böylesi bir ortamda üretim olmazsa tüketim olmaz. Dolayısıyla üretimde devamlılığı sağlayıp önünü gören, kar eden, alanda kalan, gençleşen, e, kırsal alanda yaşarken aynı zamanda e, sosyal gereksinimleri de karşılanarak az önceki konuğunuzla söylediğiniz gibi Avrupa'da ne varsa burada da bunun olabileceğinin e, mümkün olduğu, olabileceği bir ortamda maalesef uygulanan yanlı ve yanlış politikalar nedeniyle çiftçimiz önünü göremiyor.
Evet.
Yüksek maliyetler altında eziliyor. Öz sermayesi yetersiz olduğu için finansman boyutunda bankalara, tarım kredi kooperatifleri, özel sektöre borçlanıyor. Borcunu ödemiyor, ödeyemiyor.
Ödeyemiyor. Evet.
Üretim araçları elinden alınıyor. Kâr etmesi için e, maliyetinin üstüne çiftçi kârını da koyarak e, alım fiyatı açıklanması, alım garantisi verilmesi, bu aşamada desteklerin yeterli olması, sonradan değil önceden verilmesi, yönlendirici üretim planlamasıyla çiftçinin önünü görmesi, bizim üç dört yıl arayla patatesi, soğanı konuşmaktan artık çıkmamız gerekiyor.
Evet.
Bunların hepsi politika tercihi Taner Bey.
Doğru.
Eğer üretimden ve üreticiden yana politikalar belirlemezsek, üretim alanı olan toprakları, meraları, zeytinlikleri, dikili bahçeleri koruyamazsak hem üretim alanlarımız azalır, üretimimiz azalır, hem üreticilerimiz alandan çekilir, kayıt sisteminden çıkar, S G K aktif sigortalı konumundan ayrılır. E, aynı zamanda doğaya bağlı olan, iklime bağlı olan, riski yüksek olan ve uzun soluklu planlamalarla ancak korumacı politikalarla çiftçinin önünü görebileceği bir ortamda bunlar yapılamıyorsa biz Dünya Çiftçiler Günü'nü buruk kutluyoruz.
Evet.
Burukluğumuzun bir nedeni de maalesef e, altı Şubat'ta yaşadığımız depremler, insanlarımız kadar tarımsal üretimi, gıda sanayini de etkileyen pek çok insanımızı kaybettiğimiz bu ortamda e, depremde yaşamını yitirenlere rahmet, e, yaralılara şifa, ailelerine sabır diliyoruz.
Deprem. Doğru.
O bölgeye yönelik depreme özel gerekli ek ekonomik tarımsal destek bütçesi, gerekse ek ekonomik bütüncül politikalar paketinin açıklanmadığı bir ortamda e, deprem boyutunda da Dünya Çiftçiler Günü'nü o bölgeye özel lafla değil, gerçekten e, aman
İcraatla değil mi?
Tarım boyutunda, bitkisel üretimde, hayvansal üretimde, dışarıya giden e, insanlarda, istihdamda, mevsimlik işçide dahil olmak üzere deprem bölgesi artık tüm ülkede e, bizim tarım politikalarını değiştirmemiz lazım. Biz deprem öncesinde de tarımda depremi yaşadık. Sizlerle de defalarca program yaptık.
Evet.
Tarımsal girdiler dışarıya bağlıysa, biz bunları almak için yüksek miktarda döviz ödüyorsak, yeni ekonomi modeliyle T L dövizin karşısında erimişse, artan girdi fiyat endeksi TÜİK'te bile en son yüzde altmış, yüzde yetmişse, bunun çiftçinin tarladaki enflasyonuna, maliyetine yansıması TÜİK'e göre yüzde yüz altıysa, yüksek girdi maliyetleri, yüksek üretim maliyetleri sorunlarını somut olarak yeterli destek, zamanında destek, e, maliyet üstü karla birlikte alım fiyatı, alım garantisi, çiftçinin önünü görüp yatırım yapabilmesi için, traktör alabilmesi için, işletmesini büyütmesi için kredi alması gerekirken maalesef günü kurtarıp borcunu borçla e, ödeme zorunda kalarak alandan çekildiği bir tarımsal kredi yapısının da olduğu bir yerde e, biz e, çok bu politikalar devam ettiği sürece çok umutkar değiliz. Ancak bu politikaların değiştiği, arazi kullanım planlamalarıyla tarımsal üretim alanlarının, meraların, büyük ova koruma alanlarının, zeytinliklerin, kayısı bahçelerinin korunduğu, kayısı bahçelerine eğer biz bina yapmasak oradaki binaların yıkılıp insanların ölmeyeceği, doğaya, çevreye saygılı bir politika tercihine dönersek, yerli üreticiyi gündeme getirerek dış alım bağımlılığını gerek bitkisel ürünlerde gerekse hayvansal ürünlerde ve temel girdilerde halen daha politika tercihi olarak görürsek, dışa bağımlılığı azaltıcı politikaları eğer gündemden kaldırırsak ve özelleştirmeler, e, kamunun müdahalesi, düzenleyici, denetleyici rolü, Et Balık Kurumu, Süt Endüstrisi Kurumu, Yemsan'ı kapatmasının sonuçlarını biz bugün yüksek et fiyatı, yüksek süt fiyatı olarak yaşıyoruz.
Evet.
Küçük üreticiler önemli, aile işletmeciliği önemli.
Evet.
Bu anlamda küçük üreticiliği yeniden gündeme getirmek, pandemide dünyayı da ülkemizi de ayakta tutanların küçük üretici olduğunu görüp, depremde insanlar başka illere giderken hayvanını terk edemeyen küçük üreticilerin orada kaldığını görerek, küçük üreticiler üzerinden demokratik, güçlü, özel kooperatiflerle üretimin planlandığı, üretenin e, para kazandığı, kar ettiği ve Bir an önce alandan çekilme değil, alanda kalıp çoluğu çocuğuyla, genç mühendislerle tarıma gerçekten yatırım yapıldığı, teknolojinin alana girdiği, verimliliğin artırıldığı, şirket bağımlılığından kurtulup e, gerçekten kamucu tarım politikalarla önümüzü daha rahat görebiliriz. Böyle bir ortamda biz anayasanın kırk dördüncü kırk beşinci maddesini, planlamayı, kamu müdahalesini, en önemlisi de şu belki Taner Bey, çiftçi önünü gör.
Evet, toparlayabilirsek Baki Bey, toparlayabilirsek çok sevinirim.
Son cümleleri, çiftçi önünü görmek, alanda kalmak ister.
Buyurun.
Bunun için kamu yönetimine güvenmek ister. Günübirlik kamu yöneticileri kararları, günübirlik kamu yönetimi kararlarıyla, liyakatsız kadrolarla bunlar çözülemez. Planlı, liyakatlı kadrolar önünü gören çiftçinin üretimde kaldığı, mutlu olduğu, üreticinin desteği tüketicinin de desteği olacağı için üretici tüketicinin bir tarım lobisi olarak e, gıda sorununa, üretme sorununa, beslenme sorununa sahip çıktığı bir ülke özlemiyle e, önümüzdeki seçimlerin e, ülkemize hayırlı olmasını diliyoruz. Üreten kadınlarımızın on beş Ekim Dünya Kadın Çiftçiler Günü'nü de Anneler Günü özelinde kutluyoruz.
Evet.
E, size iyi yayınlar diliyoruz. Tüm çiftçilerimizin de sorunlarının çözüleceği bir ülke ve dünya özlemiyle teşekkür ediyoruz.
Evet, bu güzel temennilere biz de katılıyoruz. Çiftçi önünü görsün, çiftçi ürettiğinden para kazansın, bu topraklara değer katsın ve tabii ki de ziraat mühendisleri de bu sürecin hep bir parçası olsun, hak ettiği değeri bulsun diyelim. Baki Bey, çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. İyi yayınlar.
Çok sağ olun, selamlar, kolaylıklar. Evet değerli izleyiciler, Ziraat Mühendisleri Odası Yönetim Kurulu Başkanı Baki Remzi Suiçmez'de konuğumuz. Kendisinin de söylediği gibi çiftçi önünü görecek ve o yapısal problemler ortadan kaldırılacak. Daha bütüncül politikalarla tarım kazanacak, Türk çiftçisi kazandırılacak diyelim. Araya gidelim, ara sonrası devam edelim.